Makinamızın diğer bir parçası, önemli parçalarından bir tanesi vakum pompamız. Vakum pompamızı makinamıza bağlamadan önce dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bu hususlardan birincisi öncelikle vakum pompa yağımızın konulması. Vakum pompa yağımızı biz buradaki kırmızı tapadan, vidalıdır bu. Bunu açarak vakum pompamızı yağını buradan dolduruyoruz. Contasına dikkat ediyorsunuz, düşürmüyorsunuz. Bu conta muhakkak olmalı. Buradan yağımızı yine biz vakum pompasının yanında gönderiyoruz vakum yağını. Doldurmamız gereken yer ön taraftaki gösterge camındaki maksimum ve minimum aralığında olmalı. Vakum pompamızın yağını koyduktan sonra çalıştırmadan önce yapmamız gerekenlerden bir tanesi de egzoz tapasını çıkarmak. Egzoz tapasını çıkarmadığınızda çalıştırdığınız anda bu tapa fırlayacaktır. Yine vakum hattımızı bağlamak için soketli bir bağlantı noktamız var. Burada kör tıpası var. Kullanmadığımız zaman muhakkak bu kör tapasını buraya takalım. Buradan girebilecek yabancı maddeler daha sonra çalışma esnasında vakumun kaçmasına sebep olabilir. Bunun da söküp takılımı soketin dibindeki mavi parçasına aşağıya doğru bastırdığınızda kilitten kurtulur ve yukarıdaki hortumu çektiğinizde hortum gelir. Yaylı bir mekanizmadır. Takarken direkt takabilirsiniz ama çıkartırken muhakkak dibindeki mavi halkaya bastırıp ondan sonra çekeceksiniz. Yine vakum pompamızın iki yüz yirmiye takılan, yani makinamızın üzerine takılan bir iki yüz yirmi fişi, yine arkasında açma kapama anahtarımız var. Tabii makinamız çalıştığı sürece, makinamıza bağlı olduğu sürece bu anahtar bir konumunda olacak. Bunun çalışma kontrolünü bizim makinamız kendisi yapacak. Vakum pompasıyla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Şimdi maki-, Şimdi makinamızı, bütün bu üniteleri makinamıza bağlanması ve makinamızın çalıştırılıp ayarlanması ile ilgili bilgilendirme yapalım.